Mahşer günü hakkında bilmemiz gereken beş bilgi. Diriliş. Kıyamet koptuktan sonra Allah tüm ölüleri diriltecek ve insanlar mahşer meydanında toplanacaklar. Hesap verme. Mahşer günü herkesin dünyada yaptıklarının hesabını vereceği gündür. İyilikler ve kötülükler tartılacak, herkesin amelleri ortaya konulacaktır. Mizan. Amellerin tartıldığı teraziye mizan denir. İyilikler ve kötülükler tartılarak kişinin cennete mi yoksa cehenneme mi gideceği belirlenecektir. Sırat Köprüsü. Cennet ve cehennem arasında bulunan ince bir köprüdür. Müminler bu köprüyü kolayca geçerken günahkarlar ve kafirler bu köprüden geçemeyeceklerdir. Cennet ve cehennem. Mahşer günü sonunda iyilikleri ağır basanlar cennete, kötülükleri ağır basanlar ise cehenneme gideceklerdir.